Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Her zamanki gibi ben güzel güzel notlarımı aldım ve sizlere istenmeyen tüylerinizden kırk gün içerisinde tamamen kurtulabileceğiniz harika bir tarifle geldim arkadaşlar. iki haftanın sonucunda ciddi bir şekilde yüzde yetmiş oranında tüylerinizde azalma ve incelme gözle görülür bir şekilde fark edeceksiniz. Malzeme olarak da kullanacağımız malzemeler de çok basit arkadaşlar. Hemen şöyle tazecik fesleğen kullanacağız. Soğan kullanacağız. Bir tane vücudunuza iyi gelen bir yağ kullanacağız. Ben Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Siz isterseniz arkadaşlar daha farklı sürekli kullandığınız bir yağ kullanabilirsiniz. Hemen tarifimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle biraz fesleğeni hemen saplarından ayıracağım. Evet, şöyle bir tane havana ihtiyacımız var. Hemen şöyle yaklaşık yirmi yaprak kadar fesleğenimizi havanımızın içerisine alıyoruz. Fesleğenin kıl köklerini zayıflatıcı ve inceltici özelliği var arkadaşlar. Birçok zaten tüy azaltıcı kremin içerisinde de fesleğen bulunur. Hemen şöyle fesleğenlerimizi alalım. Tamamdır. Hemen fesleğenlerimizi arkadaşlar güzelce döveceğiz. Arkadaşlar fesleğenlerimi şöyle göstereyim sizlere. Güzelce dövdüm. Şöyle çok az içerisinde gözüküyor ama ben birazdan çıkartacağım içerisinden. Şimdi diğer işlemimize geçelim. Hemen arkadaşlar soğanımızı güzelce dört parçaya böleceğiz. Şimdi dört parçaya böldüğüm soğanlarımı arkadaşlar şöyle sizlere de göstereyim. Hemen içerisindeki zarları tek tek ayıklayacağız. Gördüğünüz gibi şu zarı tek tek hepsinden alacağız. Hemen şuraya koyalım. Ve devam ediyorum. Biraz bura, bu kısmı biraz uğraştırıcı ancak yaptığınız zaman gerçekten etkisine değecektir arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz bu konuda. Çok memnun kalacaksınız. Buna inanabilirsiniz. Zaten iki hafta kullandığınız takdirde etkilerini kendi gözlerinizle göreceğiniz çok güzel bir tarif. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanların zarlarını tamamen çıkarttım. Gerçekten etkileri o kadar güzel ki aynen şunu diyeceksiniz. Bugüne kadar ben bunu niye çöpe attım? Gördüğünüz gibi soğanlarımızı hemen kenarıya ayırdık. Hemen arkadaşlar zarlarını Alıyoruz ve zarlarını da dövmeye, fesleğenle birlikte bu sefer dövmeye başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dövme işlemlerimi bitirdim ve hemen şöyle kasemin içerisine aldım. Şimdi içerisine bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağımı ekleyeceğim. Ve bu karışımı gördüğünüz gibi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Zaten krem gibi oldu. Şimdi hemen sizlere de göstereyim. Öncelikle mutlaka şöyle bilekte, bilek testi yapın arkadaşlar. Şöyle koyacaksınız dudak üstü bölgenize. Yaklaşık yirmi beş dakika kadar bunun bu şekilde beklemesi gerekiyor. Ve ardından güzel bir şekilde bunu yıkayabilirsiniz. İki haftanın sonunda zaten gözle görülür bir değişim kendiniz fark edeceksiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana varsa tavsiyelerinizi mutlaka lütfen aşağıya yazın ya da beni Instagram'dan takip ederek D M yoluyla bana ulaşın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.